Rahmetli Erbakan ve Türkeş'in verdiği mücadele siyasi olmanın ötesinde bir istiklal ve istikbal mücadelesiydi. Biz de işte bu büyük davanın son temsilcisi olarak
Rahmetli Erbakan Hoca'nın davası sadece başörtüsü, İmam Hatip ve Kur'an kursu olsaydı veya sadece Taksim'e cami yapıp Ayasofya'yı açmak olsaydı o zaman doğruydu. Ama bir defa paylaşımda adalet ne olacak, yönetimde adalet ne olacak, yargıda adalet ne olacak, kul hakkı meselesi ne olacak, Türkiye'nin borca batırılması, yirmi senede beş yüz yirmi milyar dolar borç faizi ödenmesi, halkın yüzde kırk beşinin açlık sınırının altında, yüzde seksen beşinin yoksulluk sınırının altında olması, kaynakların faize, imtiyazlı holdinglere ve israfa gitmesi, gelir kalemi olarak da yeniden borçlanma, devlet varlıklarının satışı ve millete zamla, vergiyle yük yükleme dışında bir gelir kalemi olmaması, Büyük Orta Doğu Projesi, Amerika'nın Irak operasyonuna destek, NATO'nun Libya operasyonuna destek. Bunları tabii Erbakan Hoca'nın davasıyla nasıl özdeşleştireceğiz?
A K P'ye oy vermek demek, İsrail'e oy vermek demek, Amerika'ya oy vermek demek.